Evet, görüyorsunuz kızlarımız çok cicili bicili. Hele Burçin.
Yalnız bir şey diyeyim, renk uyumlu giyinmemiz peki?
Evet, ben de böyleyim.
Aa, çok güzeliz.
Evet, fotoğrafta az önce o yüzden de çok güzel çıktı.
Olabilir.
Evet. Çünkü enerjimiz sıfır. <laughs> Ama vücut ve <laughs> renk olarak desteğimiz tam yerinde. Dün zaten bronzlaşmıştık. <laughs> Bugün de renkli giyinerek çok mutluyuz. Aynı zamanda Heidi de yanımızda. Heidi. Heidi'nin arkadaşı Clara. <laughs>
Harbi. Ne oluyor abi ona? Beni böyle çek. Aa, böyle bak. Böyle çek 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 çek. Çek çek beni çek. Evet, çek.
Böyle dokunabiliyor muyum?
Keşke.
<laughs>
Yani doğum günüm de yaklaştı. Belki dokunabileceğimiz bir şey de olabilir.
Belli de olmaz.
Evet, burası güzel.
Ne yiyoruz?
Keyifli bir yer.
Kahve içtik.
Keyifli ama çok yorgun bir yer.
Evet, yorgun. Yorgun.
Ya sadece tur yaptık. Var ya, dolaşmadık bile.
Ama ben öldüm ya yine de.
Ama dün yorucuydu ya.
Benim bu ben aldığım
Takımı.
üstüm.
Çok güzel takım.
Altına sarı astar diktirdik. Hiçbir şey yaramadı. Yine dolum gözüküyor. Siz yapmayın.
<laughs> Ne?
Şişerse.
Hacarsı. Aynen.
<laughs> Carse veya aş.
H ve A.
Güzeller güzeleydi. Burçin'in biraz takıtuklarına bakalım. Yüzüklerine bakalım. Çok güzel senin yüzüklerin. Bunlardan ben gördüm şeyde. Vardı.
Trendyol mu?
Yok yok. Foça'da gördüm.
Ha, ya her yerde var artık.
Ay çok güzel.
Ver bakayım bir.
Yer yok zaten gezdirecek. O ne ya? Şey gibi dikmişler evi. Oyuncak diker gibi.
Legolar gibi.
<laughs>
Johnny. Seni böyle bilmezdik Burçin.
Sen sanki şey vejetaryen.
Beyaz et yemeyenler ayrı. Mesela şey ve veganla vejetaryen da aynı şey değil. İşte mesela sadece et yiyip et yemeyip köfte yiyenler var. Onlar da ayrı bir cins.
Hayır be, öyle bir şey yok.
Var var, arkadaşımdan biliyorum var.
Köfte mi?
Sadece köfte yiyebiliyor.
Saçmalama.
Et yiyemiyor mesela kız. Et asla yiyemiyor.
O midesi ise Dur işte. Öyle bir şeylik yok.
Hayır hayır.
Öyle yok.
Yok, en başından beri yiyememiş.
Köfte yok. Köfte yok oğlum.
Yavrucuğum onun işte bir çeşidi varmış. O oymuş.
Değil işte, yok ama.
Hadi kavga edin.
Bak bakayım, bak göstereyim.
Bak.
Bir balık var. Köfte ne ya?
Tatilde kızlarla kavga ettik.
Bunun mantığı ne mesela oradaki?
Ne bileyim ben, internette yazıyordu.
Bu ilk ve son tatil. Bir daha zannetmiyorum.
Ne?
Ya senin hiçbir şey duymaman tekrar tekrarlayacak mıyım?
Çünkü kavga ediyorduk.
Ben de kavganını söyle.
Yes.
Aşırı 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 yorgunum.
Çeşitleri yaz.
Çok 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 yorgunum.
Hı.
Yeah. Piffin' them in the building. Sister in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber band, come off for the 100 pound. Holler the talk, but don't run them off. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving.
Çılgın Alsancak.
Beyaz giymişiz vallahi.
Yarın nereye gidiyoruz?
Karşıyaka.
Sonra?
Asansör.
Anne dedi ki neredesiniz? Ben dedim ki anne bilmiyorum, çimlerin olduğu yerde.
Ne?
Vay kızlar dedi ki bugün nereye gittik? Dedim Sığacık'a gittik. Dedi ki Seferihisar'a gitmeyecek. Dedim doğru.
Seferihisar zaten Sığacık.
Ama dedim biz Sığacık'a gittik. <laughs> Belki dedim aynı yerdir, bilmiyorum. Yani çok isim söylüyor.
Öyle. Yok, Seferihisar zaten yani Erikli gibi.
Ha bu gittik ondan sonra otobüsle minibüse gittiğimiz
Keşan merkez, Erikli şey gibi. Aynen. Hani nasıl buradan Keşan'a gidince Erikli'ye otobüste gidiyorsun. Öyle bir şeydi yani.
Neyse ama bugün güzel. Erken gelip sonra uyuduğumuz için
Verimli bir gündü.
benim için çok iyi bir gündü.
Benim daha uyuyasım gelmişti aslında da.
O zaman niye kalk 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 kalk.
Uyuyasım gelip evet Burçin Burçak.
Tepemizde tepemizde.
Burçin Burçak. Yani komple öyleydi.
Alarm çaldı bir kere uyandım ya. Alarm çaldı bir kere uyandım ya. Ondan.
Geçti gitti.
Ama şey
Daha hiçbir mayışma olmuyor. Kız şak diye uyanıyor ya.
Evet. Ben de mesela senin gibi böyle 10 saat şey yatıp kalırım
oluyor da
Ben var ya
yani.
yok.
ama bir de yatakta yatıyorsan.
Yatakta kalırım. 2 saat falan
Hayır hayır, normalde ben de
Evet.
kalırım bu arada.
öyleyim bak. İşe gitmem gerektiği zaman ben de öyleyim.
Ama ya şimdi sizin sınırlı gününüz var. Hafta sonu falan da ben sürekli şey yapıyorum. Hani yatakta oyalanıyorum. 10 saat oyalanırım. 15 saat. 24 saati hiç yataktan çıkmadan geçirdiğimi biliyorum.
Yemeği ne yaptın be? Bayılır insan. Tuvalete hiç git sıçar mı?
Ya tamam hayır yani hiç çıkarmadan dediğim hani şöyle. Mesela yemek yiyip yattım.
Ha öyle o.
Tuvalete gittim yattım.
Sen karantinada. Bel mi ağrımadı, boyun mu ağrımadı yatmakta.
<laughs> Yatmaktan. Hani sürekli öyle geçer. Benim normal hafta sonlarım da öyle geçiyor. Ama şimdi
Sen niye çıkıp
Çok sıkıcı ya.
siz
Şu an çok sıkıcı
gezmiyorsun?
3 günlüğüne geldiniz ben.
konuşuyorsunuz. Çılgın İzmir sokakları. <gasps> Benim istediğim araba. Allah, Peugeot 208.
Taksi.
Peugeot 308 o.
208.
308'in yeni kasasının rengini gördün mü, yeşilini?
Yo, 208'de ben bıraktım. Onu istiyorum.
Ben 308'in o yeşilini istiyorum. Net. Yani. Aa,
Hı hı. Bugün son akşamımız.
evet. Gitmeyin. Burada kalın. Keşke buraya yerleşseniz.
Görürsem söylerim.
İstanbul Gülü.
Ne?
İstanbul Gülü.
Yani İstanbul. Banka 24. Muhtemelen Halk Bankası.
Hayır. Bilemiyorum karşım, bilemiyorum.
Çok düzenleyeceğim.
Hmm.
Bekleyin azıcık. Büyük ihtimalle sana yapıyorum.
Aa, şeyden çekersin, Buca'dan çekersin. Haydi kamerayı unutma.
Gel. En son bir. Son gece. Kafalarını çarptılar.
Aa, durak kaldırmışlar mı?
Oh!
Oha, durak yok mu artık ya? Burada durak vardı.
Buca'ya dönüyoruz. Buca'da bir şey yapacak mıyız?
Yapalım.
Uyuyacağız abi eve gidip.
Niye Hasan abi oturmaz mıyız? Parkta. Bir yarım saat.
Oturabiliriz, oturabiliriz.
Ben Kur'an anlamdaki bütün önlemleri destekliyorum. Sadece bu noktada bize bir çözüm getirilmeli.
<laughs> Eksi değilsin.
Ya.
Şeyde ne o? Ne bunun adı? Esot'ta kaldı.
Aynen.
Peki şunu da sorayım hazır bilgili birini bulmuşken.
Kibar nerede? Al sana action. Al sana
Kaza yaptık.
Al sana action, al sana kaos.
Evet sayın seyirciler, bir tane kazamız var.
Geçmiş olsun.
Kimse hiçbir şey olmadı ama.
Evet. Evet.
Sadece arabanın kıçıyla biz çarpmış.
Arabanın kenarı sırıldı. Bizim de sırtımız sıyrıldı ama yani.
Herkes indi.
Geri geri de çıkarken bakarsın arkana kardeşim.
Bakarsın bakarsın bu arada ya.
Çok çok da anlayışlı bir adam.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Arabaya bırakıp kaçıp gidiyorlarmış. Para vermek istiyorlarmış. Adam kabul etmiyormuş. Şoför kabul etmiyormuş parayı. Nedeni bilmiyorum.
Yasak çünkü devlet memuru.
Ama arabayı kaçıp bırakıp gidiyorlarmış.
Tabii canım.
Ne?
Çünkü şey ya büyük suç o.
Çektik, geri çektik.
Şey belediye otobüsüne çarpmak büyük suç.
Eyvah.
Her halükarda ters bir de şey hatalı bir şekilde geri geri çıkıyorsun. Senin onu kontrol etmen gerekiyor.
O arabayı satsalar ödeyemezler o zaman.
Ödeyemezler tabii.
Oha, o kadar çok şey.
Yavrucuğum
<laughs> Değil salak. Atmıyorum ben.
Hayır hayır.
Ben bilmiyorum, attım yani. O bilmiyor.
İnsanlar kaostan besleniyor arkadaşlar ve ben de kaostan besleniyorum.
Yok bir de şey. Hayır. Bir dakika bir de şey gerçekten şöyle bir şey var. Esot'a çarptığın zaman veya Esot sana çarptığı zaman Esot da sana çarpsa sen hatalısın.
Herkes çok mutlu yani.
Kardeş.
Allah, geçmiş olsun.
Atlamayacaksın yola. Atlamayacaksın yola.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hadi burada uyuyacağız.
Bir ısırık alalım. <laughs> Gün geçmiyor'daki.
Üstüne su koyuyor.
Ha? Sen neyle alıyorsun?
Beyaz çikolata, Hindistan cevizi ve çikolata.
Sen neyle alıyorsun?
Ben de siyah çikolata, beyaz çikolata.
Siyah çikolata, mel, beyaz çikolata, Antep fıstıklı. Evet.
Neler hissediyorsun?
Ne?
Neler hissediyorsun?
Doping böyle şeye ne o Atatürk merkez şeyine müzesine böyle gidiyor. <laughs> Aa, aşırı heyecanlı. Yerken görüşürüz.
Bye. Sıcak Coco Star yiyormuş gibi.
Sen neyi deniyorsun?
Beyaz çikolata.
Pek güzel değil bu karamelli. Bu neydi?
Hepsini ben. Antep fıstıklı.
Neydi?
Beyaz çikolata.
Aa, çok çok of, çok tatlı.
<laughs>
Bu daha güzel.
Evet.
Şimdi tadını çıkar. İnan ki çok kısa. Seviyorum aşığım sana. Kalçaya, önce sonra arkaya. Hayat salçalı kollar yana.